Arkadaşlar günaydın. Hayatımda asla yapmadığım bir şey yaptım bugün. dokuz buçuk, on buçukta dersim var normalde. Her zaman onda kalkarım, öyle giderim okula. Bugün, dün akşam bir buçukta yattım. Ve sabah beş yirmide bir anda uyandım. Çünkü şöyle bir rüya gördüm. Bazen bir rüya görürsünüz. Hani kabus değildir ama sizi huzursuz eden bir rüyadır ya. Ben de evimle alakalı bir şey gördüm. Ve böyle huzursuz oldum, geri uyuyamadım. O yüzden beş yirmiden beri ayaktayım ve saat şu an dokuz falan desek. dokuzda aşırı mutlu bir şekilde uyandım çünkü uyumadım direkt. Bu da gereksiz bir bilgiydi böyle. Size geçen bir metini yayınlamıştım işte konuşmamı istediğiniz, ortak düşündüğümüz bir konu var mı diye. Çoğu kişi şeyle alakalı şeyler yazmış. Hani tam olarak bu konu değil ama bir şeyleri fazla düşünme, kafaya takma, overthink denen tanımdan bahsetmişler. O yüzden bugün ben de bir şeyleri sürekli kafama taktığım için bu ara, mesela ilişkiyle alakalı olması da, okulumla alakalı, başka şeylerle alakalı overthinkle nasıl mücadele ederiz? Acaba ne yaparız bilmiyorum. Yani öylesine ben de gerçekten konuşmak istedim. Çünkü bu ara benim de kafamda böyle bir sürü belirleyip yapamadığım şey var. Ve bunlar beni strese soktukça bu sizin hep istediğiniz video konuları ortaya çıkıyor aslında. İşte bir şeyi çok kafaya takıyorsunuz, hayat kaliteniz düşüyor. Hayat kaliteniz düşüyor, motive olamıyorsunuz. Motive olamıyorsunuz, yapmanız gereken şeyleri yapmıyorsunuz. Derken, derken, derken bir şeyler sürekli kaçıyor yani elden. O yüzden ben bu konuda bazı şeyleri nasıl aştım? En azından eskiden çok daha kafama taktığım şeyleri nasıl daha az kafaya takıyorum? Bunun hakkında bildiklerim, yaşadıklarım, her şeyi sizinle paylaşayım dedim. Arkadaşlar, e, bu videoya adam gibi bahsedebilmek için önce kendi halimden bahsetmem lazım. Yani lise hayatımdan. Lisede her zaman insanların beni ne kadar sevdiğine ve ne kadar benim hakkımda naif konuştuklarını, ne yaptığını çok düşünen bir insandım. Çünkü her zaman bana şey gibi geliyordu. Bir insanın beni sevmemesi için bir sebep olamaz. Ne kadar saçma bir düşünce. Yani iyi bir insan olabilirsin, birine kötü davranmamış olabilirsin ama biri seni enerji tutmadıysa yani sevmez. Bu kadar basit. Ama o zaman her zaman şöyle düşünüyordum. Herkesle aram iyi olmalı. Mesela biri benim hakkımda bir şey diyor ya da beni sevmiyor. Gidip o insanı bulup böyle bir şey olurdum. Niye beni sevmiyorsun? Niye benim hakkımda kötü konuşuyorsun? Çünkü bunlar benim için önemliydi. İnsanların benim hakkımda ne söylediği, ne yaptığı. Ben kendi hareketlerimi buna göre yönlendiriyordum. İşte şunu yaparsam şöyle anlaşılır, böyle olur falan filan diye kafamda biçip tartıyordum çoğu şeyi. Obsesif derecesine gelmiştim bazen bu konularda yani. Gerçekten üniversiteye geçerken kendime şöyle bir motto edindim. Engel olamayacağım şeylere kafa yormayı bırakacağım. İnsanların benim hakkımda ne düşündüğü, değiştiremeyeceğim şeyler. Benim hayatta değiştiremeyeceğim bazı şeyler var mesela. Ben bunlar hakkında kafayı takmayı bırakmam lazım. Neyi değiştiremem? Geçmişi değiştiremezsiniz mesela. Ailenizi değiştiremezsiniz. Doğum yerinizi değiştiremezsiniz.
Fiziksel bir sürü özelliğinizi değiştirebilirsiniz artık, onları saymıyorum. Ama hayatta bazı değiştiremeyeceğiniz şeyler var. Hayatınıza girmiş insanlara olmamış gibi davranamazsınız. Ders çıkarıp sadece hayatınızı öyle devam edebilirsiniz. Hayatta değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabullenin. Onları en iyi haline getirmeye çalışın. Ama değiştiremiyorsanız da hayat kalitenizi bunun yüzünden düşürmeyin daha fazla. Çünkü sizin kafaya taktığınız şeyler bir şey değiştirmeyecek ama gelecekteki hayatınızı etkileyecek. İşte şöyle yapsaydım böyle olurdu deyip eve kapandınız. Atıyorum bir gün saçma sapan bir şeye kafa taktınız. O bende bazen oluyor. Niye şöyleyken şöyle yapmadım ki diyorum. Kafamı yoruyorum. O gün kendimi iyi hissettirecek, yarın kalkma daha mutlu uyanacağım şeyleri yapamıyorum. Yani yapamıyorum yani. Bu benim saçma sapan değiştiremeyeceğim bir şey o kadar kafama takılıyor ki benim bir haftamı bile etkileyebiliyor ve ben böyle bir şey oluyorum o bir haftadan sonra. Geçen hafta aslında bunu bunu yapmam lazımdı. Bunu bunu yapabilirdim. Şuraya gidip şunu almam lazımdı. İşte şu dersimde şöyle yapmalıydım. Şuna şunu söylemeliydim. Şu insanla buluşup kahve içip vakit geçirip uzun zamandır görmüyordum onu. İyi hissedebilirdim. Ama ben ne yaptım? Asla değişmeyecek bir şeyi kafama taktım. Ve değişmedi hiçbir şey. Sadece ben bir haftamı kaybettim. O yüzden böyle düşünüp, böyle düşünüp, böyle düşünüp bir buçuk iki yıldır kendime tebrik. Çok daha azalttım bu huylarımı. Kısacası hala kafamı bazı şeyleri takıyor muyum? Tabii ki ama YouTube kanalı açtıktan sonra gerçekten insanların benim hakkımda ne yorum yaptığını çok daha az düşünmeye başladım. Eskiden dış görünüşüme çok daha fazla takıyordum. Artık çok daha az takıyorum çünkü hani ben buyum. Değiştirebileceğim bazı şeyler var. Değiştiremeyeceğim bazı şeyler var. Bunu kabulleniyorum. Hani insanlar sen çok güzel olsan da çok çirkin olsan da, çirkin kelimesi de çok kaba geliyor ama başka kelime bulamadım kısacası. Bir şekilde seni eleştirmek isteyen her türlü eleştiriyor mu? Evet. Bunu değiştiremem arkadaşlar. Yani bazı şeyleri değiştiremem. Onları olabildiğince sevmeye çalışıyorum o yüzden. Çünkü değiştirme şansım da var tabii ki. Ben fiziksel olarak artık her şeyi değiştirebilirsiniz. Yüzünüzü, vücudunuzu, göz renginizi bile değiştirebiliyorsunuz. Ama bazı şeyleri kabullenmek ve devam etmek çok daha iyi hissettiriyor. Ben bunu fark ettim. Zaten bence insanı iyi hissettiren değiştirme şansı varken değiştirmek. Mesela bu devirde arkadaşlar ameliyat olmak, estetik olmak gerçekten zor bir şey değil. Hani belli bir miktar para biriktirip ya da hiç para biriktirmeden direkt bir yere gidip bunu yaptırabilir her insan. Ama önemli olan bu şansı varken yaptırmamak. Bir şans size verildiğinde yapmamak. Böyle overthink edilen konuları birkaç başlığa ayırırsak. Çünkü bu videolarda biliyorum herkes ister istemez kendiyle ilgili olan kısmı izlemek istiyor. İnsan için en yorucu olan kendiyle alakalı overthink etmek. Çünkü ilişki yaşadığın insanla overthink ediyorsan hayatından çıkarma şansın var. Eğitim hayatını bırakma şansın var. Yani bırak imkansız değil sonuçta şimdi yani diyeceksiniz nasıl bırakayım bilmem ne ama hani okulu bırakma şansınız var. Okulu değiştirme şansınız var. Bölüm değiştirme şansınız var.
Overthink ettiğimiz bu konular var. Sınavda başarısız olduysanız her zaman B seçeneği vardır size. Bunu her zaman söylüyorum. Ben akademik olarak inanılmaz başarılı bir insan değilim hiçbir zaman arkadaşlar. Aptalım asla demem ama işime hiçbir zaman gelmedi ders çalışmak. O yüzden ben her zaman bu böyle olursa ne yaparım diye sevdiğim seçenekleri üretmeye çalıştım ve hayat beni bir şekilde buraya sürükledi. O yüzden her şeyin ikinci seçeneği vardır. Ama kendinizle ilgili overthink ettiğinizde şeyin farkındalığı insana çok koyuyor. Bunun hakkında hatta bir sürü caps falan oluyor. Ee, hayatımın bana bağlı olduğunu fark ettiğim o an. Hani gerçekten mesela geleceğinizi düşünüyorsunuz, kendinizi düşünüyorsunuz, işte dış görünüşünüzü düşünüyorsunuz. Böyle bir şey oluyorsunuz. Çözüm yine bende. Yani ben bir huyumu sevmiyorsam, kafaya her şeyi çok takıyorsam neden takıyorum? Ben her şeyi kafaya çok taktığım için. Sebep sonuç direkt yani. Gelecek kaygım çok fazla var. Geleceğimi nasıl düzene sokabilirim? Kendim yine bir şeyler yaparak. Yani bu her zaman böyle bir sebep sonuç ilişkisi olarak ilerliyor kendinizle ilgili overthinkler. O yüzden ben üniversiteye geçince şöyle olmaya başladım. Üniversiteyi bitirip kendi hayatıma başlayıp bir şekilde bağımsızlığıma kavuşmam lazım. Buna nasıl kavuşacağım? Üniversiteyi bitirip derslerimi geçerek. Bunu nasıl yapacağım? Ben ders çalışarak. Yani annemin ya da herhangi bir insanın bunu yapamayacağını fark etmek beni böyle bir şoka uğrattı on sekiz yaşından sonra. Çünkü lise yine bir şekilde geçiyor. Hani sabah anneniz sizi uyandırıyor, bir şey oluyor bilmem ne. Ama üniversitede gerçekten kendi, e, kendi ayaklarınız üstünde durmaya başlıyorsunuz. Aile evinde yaşasanız da yaşamasanız da. Tabii ki tek yaşamak çok daha zorluk getiriyor ama en başta overthink ile alakalı olan şey kendiniz. Ondan sonra da çevreniz oluyor. Zaten kendinizle alakalı bir şeyleri düzeltmeye başladığınızda çevrenizi de ona göre şekillendiriyorsunuz. İşte ilişkiler dediğim şey de bu. İlişkiler deyince illa sevgililik olarak düşünmeyin bunu. Arkadaşlıklar ve aile ilişkileri de. Yani siz her şeyi kafaya takan bir insansanız sizde belli duygular ortaya istemsizce çıkacak. İşte sinir, agresifleşmek, bunlar bir şeyleri kafaya takınca ister istemez gelen duygular. Ve ben çoğu zaman agresifliğim bu sebepten dolayıdır. Ben zaten gerilen bir insanım genel olarak. O yüzden overthink'imi de en alt seviyeye indirmeliyim ki zaten gerginliğimle beraber onlar top seviyede olursa ben yaşamsal faaliyetlerimi sürdüremem. Hiçbir kimse gelip size bu konuda yardımcı olmayacak. Yani diş perisi, Noel Baba, işte periler yok değneğini getirip size dokunup bunları yok edecek. O yüzden siz kendi kendinize bunları yapmak zorundasınız. Bu benim dediğim şeyler de böyle çok farkındalık yaratan wow, beyin fırtınası şeyler değil arkadaşlar. Ben sadece daha çok farkındalığına varalım diye hepimiz bunları söylüyorum ve ben attığım videoları kendimde geri dönüp izleyip kendimi motive ediyorum. Yani mesela şu an bu videodan sonra şeyi biliyorum. Dersime gitmem lazım. Dersimi çalışmam lazım. Çünkü istediğim şeyleri yapmak için bazı sorumluluklarım var. İlişkilerde overthink ediyorsanız arkadaşlar, sürekli sevgilim ne yaptı, ne etti, bana yalan mı söyledi, işte nerede şu an, bana cevap vermedi, işte görüldü attı bilmem ne, işte arkadaşlıklarında benim arkamdan mı konuşuyor, arkamdan iş mi çeviriyor, şudur budur. Aile ilişkileri çok yorum yapılabilecek şeyler değil yani aile olduğu için, ama öteki tarz ilişkilerde her zaman kafaya takıyorsanız problem bir sizde, iki Size uygun olmayan insanlarla arkadaşlık ve ilişki kurmanızda. Arkadaşlar zaten bir şeyleri kafaya takan bir insansanız bunları tetikleyecek bir insanı hayatınıza almayın. Bu size iyi gelmeyecek. Mesela siz böyle şeyleri kafaya takan bir insansanız siz toksik ilişki insanı değilsiniz. Bazı insanlar vardır gerçekten çok güçlü karakterdedir. Der ki ben işte benim öyle tanıdığım insanlar var mesela sevgilisi aldatsa da işte ayrılsa da bir şey de olsa kazık da yese "Üf, ne yapayım" deyip ertesi gün hayatına devam edebilecek insanlar. Ama siz böyle bir insan değilseniz ona göre ilişkiler yapmanız gerekiyor. Tabii ki ilişki yaptığınız insanın gelecekte ne harekette bulunacağını bilemezsiniz ama en azından başına dersiniz ki ben güveniyordum, ben seviyordum, o yüzden bu ilişkiyi yaptım. Hani şey demek gerçekten kötü bir şey yani bir ilişkiye başlarken. Üzüleceğimi biliyorum, bana iğrenç davranacağını biliyorum ama yine de. Çünkü sizin zaten kafaya taktığınız bir probleminiz var. Arkadaşlar bunu hastalık gibi bahsetmek istemiyorum ama bu duygusal olarak, psikolojik olarak bir rahatsızlık aslında. Her şeyi çok kafaya takmak. Bu yani insanların da yüzde doksanında olan bir şey ama ben gerçekten ilişkilerimde de her zaman arkadaşlık ilişkilerimde de şunu gördüm. Tamamen insanla alakalı bir şey bu. Ben bir sırrımı bir arkadaşıma verirken diyorum ki ben bu insana bunu söylediğimde içim rahat etmeyecek. O zaman niye söylüyorum? Başka bir arkadaşıma söyleyince ona çok güveniyorum. Sırrımı tutacağını biliyorum. Ona söylerim. İlişki yaşadığım insan, ben farklı bir ülkedeyim. Beni huzursuz edecek mi? Ben telefonuma bakmadığında kafayı yiyecek miyim? Evet. O zaman ben güvenebileceğim bir insanla ilişki yapacağım. Yani toksik insan, overthink ettiren insan yorar ve sizi de geriye düşürür. Ayağım fena karıncalandı. Ne diyordum? Ha. Kendinizi de geri düşürüyorsunuz kısacası yani. Lafımı unuttum. Yanağımda bir şeyler yemiş. Bir tane de saçma sapan bir overthink şeyi geldi aklıma. Bu sosyal medyada görülen şeyler. Başkalarının hayatı bizi çok overthink ettiriyor nedense. İnsanlar TikTok'ta hele gördüğü güzellikleri, işte zenginlikleri, yaşantıları çok özeniyor ve bunları kafaya takıp kendi hayatına üzülüyor. Ben böyle şeylere çok sinir oluyorum. Ben de yapıyorum tabii ki bazen. İşte birinin bir yere gittiğini görüyorum. Mesela ben o dönem oraya gidemedim. Bir şey olmadı. Ben niye gidemedim diyorum. Ya da bir kızın, ben o kadar kötü bir haldeyken bir kızın o kadar güzel olduğunu görüyorum ki böyle bir içimden diyorum ki ben niye böyleyim? Ama aslında problem benimle alakalı yok. Çünkü bunu herkese bakıp, siz belki bana bakıp bunu hissediyorsunuz. Ben başkasına bakıp bunu hissediyorum. Başkası başkasına bakıp hissediyor. Yani belki gerçekten çok sağ olun. Hani yaşam tarzımı beğeniyorsunuz, beni beğeniyorsunuz, benim bakış açımı beğeniyorsunuz ama ben sizin gibi normal bir insanım yani. Mesela bazen bana diyorsunuz ya işte depresyonda mısın, niye sürekli böylesin? Arkadaşlar çünkü ben size hayatımın hep güzel kısmını göstermeye meraklı bir insan değilim. Yani ben size yaptığım iyi tatilleri, aldığım iyi şeyleri, hayatımın en mutlu kısımlarını da gösteririm tabii ki yaşarsam eğer Onları kameraya alma gibi bir durum olursa, ama onun dışında ben o anları kendim yaşamayı seviyorum ve insanların bu sosyal medyada her zaman her şeyin en iyisini göstermeye çalışmasına gıcık oluyorum. Ben mesela Instagram'ı öyle kullanıyorum. En iyi hissettiğim, en güzel halimi koyuyorum. Çünkü ben Instagram'ı her zaman böyle kullanmaya başladım. Artık insanlar çok dump gibi böyle bir her halini, her şeyini koyuyor. Ama ben orası bir poz alanı yani. Ben orayı konuşmalı bir şey koymuyorum. Ben hayatımı gösterdiğim, konuşmalı bir platform olan YouTube'da her zaman en iyisini göstermeyi sevmiyorum. Çünkü bana yapmacık geliyor. Benim hayatım her zaman mükemmel değil. Mükemmel bile olsa gördüğünüz gibi benim de canımın sıkıldığı olaylar oluyor. O yüzden bir şeyleri overthink ettiğinizde insanların sürekli gördüğü halini gerçek hayatı zannetmeyin. Hayatım çok kötü demiyorum. Maşallah çok şükür sağlığım, her şeyim yerinde ama her zaman da burada benim iyi halimi, böyle güzel gözüktüğüm halimi ya da bir şeyimi gerçek hayatım zannetmeyin. Çünkü böyle bir dünya yok arkadaşlar. Yani bu kameranın arkası var. Gerçekten sizin yaşadığınız normal hayatın, sizin yaptığınız bütün aktivitelerin benim de yaptığım hali var. O yüzden bu sosyal medyada gördüğünüz şeylere lütfen bu kadar can sıkmayın. Sevmediğiniz şeyleri değiştirmek için bir şey yapmazsanız o şeyler değişmeyecek arkadaşlar. Şu an sizi huzursuz eden ne varsa, neye mutsuzsanız, neye kafanıza takıyorsanız bu videoyu kapatıp başka bir videoya geçip ertesi günde tekrar bunu kafanıza takmaya devam edecekseniz o şey geçmeyecek arkadaşlar. Ya da zaman öldürmeye çalışarak da kendinizi iyi bir yere taşımayacaksınız. O yüzden en azından bir şeylerin biraz farkındalığına varıp yani aslında harbiden bunu bunu yapabilirim. O kadar da zor değil. En azından elimden geleni yaptım demek gerçekten bir şeyin pişmanlığını duymamak sizi iyi hissettirir. Yani gerçekten hani böyle bir annem gibi konuşmak istemiyorum ama bir sınava çalışıp sınavı geçememekle sınava hiç çalışmayıp sınavı geçememek aynı hissiyat asla değil. Birinde gerçekten emek verip hani burada burada nasıl hata yaptım diye kafa yormakla, yani sınavdan önem, önem veriyorum ama hayat sınavından bahsediyorum şu anda. Bir şey için hiç çabalamayıp of zaten olmadı demek aynı şey değil arkadaşlar. Bir şey için çabalarsanız sonucunu elinde sonunda alırsınız. Demek istediğim yine her şey size bağlı. Çok yoruldum. Şu an okula gitmem lazım artık. Geç kalacağım yoksa. Sizinle böyle bir sohbet etmek istedim. Şu kameranın karşısında bir süredir konuşamıyorduk. Umarım herkes iyidir. İkinci dönemde başladı. Sömestr tatili de bitti. Çok umutsuzum. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Bu da hayatın böyle bir kısmı. O kafada beni rahatlatan bir kafa mesela. Böyle bir tatil kısmı var hayatın, okul kısmı var, rahatlayacak kısmı var. Şu an böyle sasan bir kısmındayım ama geçecek. Öyle. İnşallah hepimiz, İnşallah bu videoyu izleyen herkes, gerçekten çok içten bunu söylüyorum, İçindeki huzursuzluklara, overthinklere, kaygılara, mutsuzluklara biraz bile olsa çare bulabilir. Biliyorum gerçekten bazı insanlar çok zorluklar yaşıyor. Gerçekten hayatta bazen ciddi zorluklar var. Ben burada her zaman işte olayın sağlıksal, ailesel, ekonomik boyutundan bahsetmiyorum. Çünkü bunlar benim size fikir verebileceğim konular olduğunu düşünmüyorum çok fazla. Tabii ki hani elimden geldiği kadar konuşurum ama bazı şeylerin konuşarak hallolmayacağını bilmek beni daha çok üzüyor. O yüzden inşallah hayatta belli sıkıntılarınız varsa bu konularda, sağlıksal olarak hele ki, Bir an önce her şey düzelir. Yani diyebileceğim başka da bir şey yok. Benim sadece sizde hareketleriniz ve aksiyonlarınızla değiştirebileceğiniz şeylere yorum yapıyorum. Sizi çok öpüyorum. Umarım her şey düzelir ve istediğiniz gibi olur. Kendinize iyi bakın.